100. Yıl Üniversitesi Arıcılık Uygulama ve Araştırma Merkezi tarafından düzenlenen Arıcılık ve Bal Şenliği, 100. Yıl Üniversitesi yerleşkesindeki Cengiz Andiç Kültür Merkezi bahçesinde yapıldı. Arıcılık Uygulama ve Araştırma Merkezi Müdürü Yardımcı Doçent Doktor Cengiz Erkan, Türkiye'nin ballı bitkiler bakımından en zengin ülkelerden birisi olduğunu ifade ederek, ikliminin de arıcılık açısından son derece uygun olduğunu belirtti.
Günümüzde arıcılıkta ileri ülkelerde arılı kovan başına bal verimi 40 kilogramlara aşmışken bizde hala 15 kilogram dolayındadır.
Erkan, VAN'da 55 bin adet arılı kovan olduğunu ve yüzlerce ailenin geçimini arıcılıktan kazandığını kaydetti.
Her yıl ilimize, yöremize yüzlerce gezginci arıcı gelip burada üretim yapmaktadır. Bölgenin arıcılık açısından önem taşıyan ballı bitkilerinin pek çoğuna sahibiz. Bu bitkilerin de onlarcası endemiktir. Zaten Van balığında Van balı yapan, diğer ballardan ayıran özellik budur.
Konuşmaların ardından şenliğe katılan davetliler bal standlarını gezdi. Davetlilere üreticiler tarafından bal ikram edildi.